Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geldik yeni bir oyunla. Hadi bakalım.
Bugünkü oyunumuz çok basit aslında. Şu an bilgisayar tabii siz görmüyorsunuz ama görüntüyü alıyor. Emojilerden dizi ya da film bulacağız. Cezasını demin düşündüm işte açıkçası. iki dakika önce geldi aklıma ve çok mantıklı.
Evet, çok güzel bir ceza. Bu sefer farklı.
İkimiz de aslında profesyonel bir şekilde İngilizce konuşmuyoruz ama olayımız şu. E, örnek
Ve ikimiz de utangaçız.
Türk bayraklı bir tişört giyip örnek veriyorum bir alışveriş merkezinde bir mağazaya gidip sadece İngilizce konuşarak bir şey almaya çalışacağız.
Bunu da söyleyeyim. Bir ürün almaya çalışacağız.
Ama Türkçe konuşan kişi o gün içerisinde birden fazla dükkana gidecek. Gülen kişi ya da pot kıran kişi.
Tamam.
Bence mantıklı.
Şimdi belli mi kaç tane soru var? otuz beş tane.
otuz beş soru.
Tamam. Tamam.
Kolaydan zora doğru gidiyor herhalde.
Hadi başlayalım. bir, iki, üç.
Bu arada şerefe.
Videomuzda emojilerden film ve dizileri bulmaya çalışacağız. otuz beş soru var ve her soru bir puan değerinde. Bakalım kaç puan alacaksınız? İlk soru.
Barbie.
Yani.
Filmi tahmin et.
Cevabı nasıl vereceğiz?
Barbie.
E, ben söylesem sen benden taklit edersen ne olur?
Hayır ya, öyle şey değil.
Nasıl söyleyeceğiz? Cevabı tahtalarda mı yazsak?
Ama bu, bu kadar basit şeyleri yazmamıza gerek yok. Zor olursa yazarız. Getireyim mi tahtaları?
Ben sana güvenmem.
Önce.
Hı. Güzel. Ben o zaman havuç bay bay.
Bu arada en son bunu oynadığımızda Monopoly oynamışız. Ve lider belli. Ticari zeka oyununda bile
Çok güzel oyun oynadık ama onun devamını şey yapamam.
korktular, kaçtılar.
Hayır, geç oldu. Sen de sabah işe gidecektin o yüzden.
Kazanma konusunda işe gitmek sorun olmaz benim için. Tamam, Barbie dedik. Bunu ikimiz de bildik.
Evet, Barbie.
Bir dakika. Kalemimi açıyorum.
Emojilerle anlatılan diziyi tahmin et.
Dur dur. Ben yazdım. Başlatıyorum.
Bir de böyle bir şey var. Ben Türk dizileri bilmem ki.
Yapacak bir şey yok. Gönül Dağı.
Gönül Dağı.
Ben bildim.
Hayır, bu çok saçma.
Bu yapacak bir şey yok. İngilizler de gelecek.
İngilizleri de bilmem.
Tamam, benim sorunum değil. Kabul etmeseydin ilk başta. bir sıfır.
Öteki sorulara geçelim.
Hayır, bir sıfır dedik. bir sıfır dedik. Hadi.
Bakalım bu filmi tahmin edebilecek misiniz?
Wednesday.
Benzer.
Çarşamba diyenleri tebrik ediyorum.
Farklı olan emojiyi bul.
Farklı olanım bu.
Ha, bu buldum burada.
Ben de buldum ha. Bir tane var zaten. Şu an ben bir sıfır öndeyim.
Tamam.
Diziyi tahmin et.
Çok zor lan. Musluk.
Gassal dizisini
Gassal.
Gassa.
kimler izledi? Bu çok kolay bir soru.
Kimi?
Herkes yapabilir.
Örümcek adam. Aa,
Spider-Man.
Örümcek Adam.
yavaş lan yavaş.
Kanal D'de oynayan bu diziyi bulabilir misin?
Kerem Bürsin'e benziyor.
Güne uzak şeymiş lan dur.
Uzak Şehir.
Yanlış yazacakmış.
Ha, sen de bilmedin.
Bunu yazmaya bile gerek yok.
Squid Game.
Squid Game daha yeni izledik çünkü hatta.
Evet, Squid Game.
Squid Game iki.
Sana geçen oyunun ismi nedir?
Görseldeki Squid Game oyununun ismi nedir?
Benden kopya çekiyorsun ama.
Vallahi hayır. B.
Cevap B bu arada.
Cevabı bilenler yoruma yazsın.
Kırmızı, yeşil.
Bana da ver sildi.
Bu doktor dizisini tahmin edebilir misin?
Hmm.
Bahar'ı sevenler videoyu beğensin.
Bahar. Ver. Bir şey canlanmadı kafamda.
Minyonlar.
Minyonlar.
Aa, <laughs> bir bir.
Bir bir.
Diziyi tahmin et.
Bin bir Gece. Yok, Bir Gece Masalı.
Bir gece masalı.
İzlemedik. Ama ismini bilmiyorum ya.
Evde tek başına.
Evet, evet biliyordum.
iki bir.
Ama biliyordum
Bir
iki bir.
ben.
daha asla film ve dizi izlememek veya bu videoyu beğenip abone olmak, hangisini istersin?
Bir de asla dizi ve film izlememek.
<laughs>
Niye bu kanala abone olayım?
Güzel.
Tamam. Kızılcık Şerbeti.
Evet, ben de yazacaktım. Tamam.
Kızılcık Şerbeti.
üç bir.
Hayır, ben de yazacaktım.
Bu yazsaydı.
Ben durduracaktım.
Bana ne? Patron.
Patron bebek.
Patron bebek.
Duygularla ilgili olan animasyon filmini biliyor musun?
Geçen gitmiştik buna.
Evet.
Neydi bunun adı? Ters yüz.
Ters yüz. Ters yüz. Tamam. iki iki.
Sayılmaz. Ne alakası var, yazmadım.
Niye?
Abi biz hiç televizyon izlemiyormuşuz ya. Öyle bir şey yok, durduramaz.
Hayır, hayır dur.
Hayır, süre olmasının bir mantığı var.
Ee?
Hayır ama süre olmasının bir mantığı var. Sen çok iyi. O zaman
Tamam sen yazma diye şey yapıyorum.
tam ben yazmayacağım zaten.
Kızıl Goncalar.
üç bir öndeyim. Niye uğraşayım?
Hayır.
üç bir.
Bir buton seç, buz veya lav.
iki iki. Ben hatta
En sevdiğin diziyi yoruma yazmak veya en sevdiğin oyuncuyu yoruma yazmak.
Ben buz yapmıştım.
ben de bulacağızmış.
Hayda, bunu sen biliyorsun ya. Ben bilmiyorum.
Moana iki.
üç iki.
üç iki evet. Ben üç sen iki.
Hayır bebeğim.
Evet, evet.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Gönül Dağı bir.
O te- Tamam o filmi ben durdurdum yazacaktım sen şey yaptın.
Hayır, durdurmak yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Niye ben eşek miyim süre zarfı içinde yapıyorum? Öyle bir şey yok. Sürenin için.
Ama sen silgiyi alıyorsun.
E sen hızlı ol, sen al. Bana ne? üç iki ben öndeyim.
Hayır, iki iki.
Hayır.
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 Ha.
İnci Taneleri.
İnce tanrı.
Kayıp Balık Nemo.
Kayıp Balık Nemo. Bunu biliyorum ya. Disney'in şey yapımı. Adını unuttum.
Elemental,
Ha.
Ha ben Doğan'ın güçleri.
Doğanın Güçleri.
Yo.
Mucize Uğur Böceği.
Ha. Hayır görmedim ben de görmedim.
İzlemedik.
Biliyorum ya. Girinç. Girinç.
Grinch.
Sen benden duydun da yazdın.
Yo.
Benden duydun. üç iki.
Aa, hayır hayır, öyle bir şey yok.
üç iki. Neydi bu? Neydi bu? Hatırladım. <laughs> Ben o.
Venom.
Venom üç.
<laughs> Hayır, ben üç iki öndeyim.
üç ikiyiz şu anda.
Ben üç iki.
üç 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 pardon pardon üç üç.
Aldığınızı yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Ben Farsçasını yazarım.
Hayır. İnanılmaz aile. Süper aile.
Şegeftengizan evet. Ben de Farsçasını yazdım.
Neydi bu ya? Süper
Sonic dört üç.
Kirpi Sonic.
Oo.
Ben ama Türk isimlerini bilmiyorum.
Farsça yaz. Söyle ya da önce yetişen. Karayip Korsanları beş üç.
Karayip Korsanları.
beş üç.
Dozdan Deryayı. Madagaskar.
Madagaskar yok, bilmiyordum. Ho. Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
Charlie'nin Çikolata Fabrikası Wonka.
altı üç. Bunu da biliyorsunuz zaten, Angry Birds.
Angry Bird, evet.
Angry Birds. altı üç öndeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Sanaz bakalım nereden nasıl?
Herhalde ben alışverişe gideceğim. Şey, bunu izledik beraber. Sen çok seviyordun. Neydi ismi? Lütfen söyle, ben de biliyorum.
<laughs> Aquaman, Aquaman.
Lütfen söyle. Aquaman, evet. <laughs> Ben Türkçe isimlerini bilmiyorum.
Aquaman Türkçe mi? Oo dur.
Goril. Goril? Gorilla işte. Gorilla.
Godzilla Kong. yedi üç.
Bitti son soru ya. Bu videoda nasıl olacak?
Bir şey söylemek istiyorum. üç videodur kaybediyorum. Bir videodur kazandım. Bunun şerefine beğenin abi. Ve yarın bunun cezası, yarın pazar.
E bu bunu yani upload etmeyeceğiz mi?
Yo cezayı, yo cezayı ayrı yayınlarız ya, bir şey olmaz.
Tamam.
Cezayı bir sonra bir sonraki videonun kestiğinde başında Sanaz gidip böyle entek kalemi yaparken
Cezayı bir sonraki videonun başında. Başında şey yaparız, evet. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben önceden Türkiye'ye gelmeden önce İngilizcem çok iyiydi. Ama geldim buraya. Sağ olsun arkadaş.
sensin arkadaş.
Türkçeyi bana öğretti. İngilizce unuttum.
Birazdan Show T V'ye çıkacağız. Eşime şiddetten dolayı Show T V'ye çıkacağım şimdi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kaybetmek nasıl bir duygu?
Ha, daha kaybetmedim. Daha bu da var.
Hayır, ben ben daha oynamam, kalkar giderim bak söylüyorum. Sen alışverişi yapacaksın.
Neden?
Bitti.
Tamam, o zaman bunun için de ceza şöyle bir şey olacak. Ben kim kaybederse, sen kaybedersen ben giderim sana istediğim şeyi alırım, onu giymek zorundasın. A V M'de dolaş, dolaşmak zorundasın.
Hayır.
Sen kaybede, sen kazanırsan gidersin bana istediğini alırsın. Ben A V M'de dolaşmak zorundayım. O şekilde.
Bu çok ağır ya. Yok bu çok ağır.
Öyle öyle. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hayır benim rızam yok buna. Hayır bak benim rızam.
Başlıyor.
<laughs>
Senin rıza olması mı gerekiyor? <laughs> Hayırdır?
Başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç.
Hayır, vallahi rızam yok.
Videomuzda eksik
Yemin ederim rızam yok. Bu çok saçma. Hayır.
Hayır, çok da güzel.
Hayır, benim bulduğum gibi mantıklı bir ceza bu.
O çok mantıklı.
Sen gidip bana ne alacaksın alabilir. Etek ben millet...
O kadar yok, o kadar saçmalama. Erkek adam öyle bir şey almam.
Düzgün bir şey ama.
Düzgün bir şey alırım ama çirkin bir şey alırım.
Söz mü?
Ama kadınsal bir şey almıyorum.
Kadınsal bir şey ve Beşiktaş dışında bir şey.
Yok.
Hani başka bir takımın bir şeyini giymem.
Tabii tabii yok. Öyle bir şey yapmam.
Tamam o zaman. Kabul. Ama ben de sana ona göre bir şey alacağım.
Tamam. Sorun yok.
Tamam.
Hadi.
Bu videomuzda eksik verilen harflerden şarkıları bulmaya çalışacaksınız.
Allah'ım lütfen.
yirmi beş soru var ve her soru bir puan değerinde. Bakalım şarkılardan kaç tanesini bileceksiniz. Kolay sorularla başlayalım. Şarkıyı tahmin et.
Efendim işitmedim.
Efendim işitmedim.
İşitmedim.
Evet. Baba.
Eksik harflerden şarkıyı tahmin et.
Bu benim şarkım zaten.
Bunlar basit abi. Number number.
Number number.
Number number.
Göstermemize gerek yok herhalde.
Yo söylüyor zaten.
Sizce bu Melis Fis'in hangi şarkısı olabilir?
Doğru mu? Misket.
Misket.
Bu yerinde dur.
Yerinde dur.
Popüler olan bu şarkının ismini bence bulabilirsin.
Hiç yazmamıza gerek yok. Abi o kadar da I Q'larımız düşük değil ya. Zor bir şey sor.
Her gün dinliyoruz ya.
Bu tercih bir şey yazmış.
Oo, sana zor bir soru.
Yok Sefo. Tabii ki de Sefo.
Fatih Bulut veya Sefo hangisini tercih edersin? Yoruma yaz.
Sen bana gider şimdi pantolon alırsın ya.
Bakalım Manifest grubunun bu şarkısını kimler biliyor?
Bu kim abi? Yalandan sallıyorum vallahi.
Ben de bilmiyorum onu.
Arıyor.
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 Arayı, arayı yazmışsın.
Arıyor.
Yalan söyleme.
Altıncı soru, şarkıyı tahmin et.
Çiğ köfte ayran.
Çiğ köfte ayran.
Ayran.
Çiğ köfte ayran.
Evet. Ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Ben sana hayran.
Zeynep Bastık ve Rıza Tamer'in söylediği bu şarkının ismi ne olabilir?
Bundan sonra. Benden sonra. Benden sonra.
Benden sonra.
Benden sonra.
Bundan sonra ne abi?
Romance.
Hayatın boyunca müzik dinlememek veya videoyu beğenip kanala abone
Hayatım boyunca müzik dinlemek. Kral senin
Hayır ya, ben müzik olmadan yaşayamam.
olmak. Hangisini istersin?
Abi kanala da abone oluruz, videoyu da beğeniriz. Harika bir kanalım var.
Bence bu yabancı şarkıyı herkes bulabilir.
Apati apati.
yaz.
Apati değil mi?
Apatı.
bir sıfır.
Apatı?
Yazacaksın abi.
Ya saçmalama ya. İşine geldiği gibi davranma.
Gamze Karta ve Uzun Makarna'nın şarkısını tahmin et. Geçmişe dair.
Hiç duymadım bile.
Bu kim?
Tanımıyorum bile.
Ablam kimsin harbiden?
Sen
Onuncu soru.
Oo.
Çok iyi ilerliyorsun, böyle devam et.
Şu şarkıyı Doğan öğretmese bilmiyordum. Sigma Boy.
Sigma Boy.
bir sıfır. Sigma, Sigma, my boy, Sigma boy. bir sıfır. Hı. Bunu satarsak şerefimizi satarız abi.
Apatı. Apatı tabii ki be.
Apatı veya Sigma Boy, hangi şarkıyı daha çok seviyorsun?
A P T abi.
Yoruma yaz. Eren Karayılan'ın seslendirdiği bu şarkının ismi ne olabilir?
Rüyalara sor.
Rüyalara sor.
iki sıfır.
iki sıfır.
Ben bunu görmemişim.
Eksik harflerden şarkıyı tahmin et. Hayat şaşırtır.
Hayat şaşırtır. iki bir.
Ama ben bilmiyorum.
Sizce bu Rain Man'in hangi şarkısıdır? Çatma Yarim.
Çatma yarim lan.
Tam üstü oturttum.
Hadi bit artık ya.
Şarkıcıların yerini ezberle.
Tanımıyorum ki hiçbirini ya.
Demet Akalın nerede?
altı.
altı.
En sevdiğin şarkıcıyı yoruma yazmayı unutma. Sevmeyi denemedim.
Sevemeyi denemedim.
Kim söyledi?
Bunlar kim ya? Ne zaman ya?
Bu çocuk yeni ünlü oldu ya.
Şarkıcı oldu.
Manifest grubunun yeni şarkısını biliyor musunuz?
Manifest kim abi? Biz onu bilmiyoruz.
Yaşanacaksa.
Hı.
on yedinci soru.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu sefer dışarı çıkarken biz de bir şarkı verelim. Şarkılar o şekilde olmuş. Bir sonraki vlogumuzda ben de şarkı söyleyeceğim.
Tamam.
Bunu çok az kişi bilebilir.
Geçtiği yıllar. Geçsin yıllar.
Geçsin yıllarmış.
Vay.
Geçsin yıllar.
İpucu. Bu Ahmet Can Dündar'ın şarkısı.
Ahmet Can Dündar abi biz hiç kimseyi tanımıyoruz.
Tattım Ölümü.
Oha.
Ölümüymüş.
Ben
Hiç bana hitap etmiyor.
Farklı olanı bul. Bu çok zor.
Çok zor. <laughs> Çok zormuş.
Aşırı çok zor ya. Kral ben hepsini aynı zannettim. O yüzden ona odaklanmadım bile. Sanaz'ın atak yapması gerekiyor şu an.
Tebrikler.
Şu anda beraberdeyiz.
Videonun
Hav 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 hav
Hav yazma yazma yazma.
yoruma yazmayı
hav
Hav hav.
sakın unutma.
hav hav. Benim en sevdiğim şarkıcı.
Ulan bunun da bunun da nereye baktığı belli değil.
Kral ya. Kral ya.
Rapçi olmayanlara rapçi diyor.
Gitarındayız.
Aleyna Tilki'yi kimler seviyor?
Ben. <laughs>
Cevapsız çınlama.
Cevapsız çınlama.
Cevapsız çınlama.
Ben de biliyorum.
Yazacaksın ama.
Mouse'la siliyordum lan.
Sarsan da.
Arasında.
Arasan da.
Arasında.
Arasan da.
Arasında.
Arasan da Uzi ilgi sana. Beni çok geç. Kaldı heves.
Derim.
Şu anda ben öndeyim.
Öyle bir şey yok ya. Bir tane yazdım, yalandan salladım. Mirak.
Mizrak.
Mızrakmış lan.
Mızrak.
Merve Özbey miymiş bu?
Hmm. Çak, kemenci, kameracı.
Çek, çek kameracı.
<laughs> Çok. Çek. Oradan çek, buradan çek.
Ya bu sonbahar ya.
Sonbahar.
Hani akıl.
Sen bilmiyordun.
Hayır akıl yürüt zaten son bu B H. Acaba ne olabilir?
Sonbahar.
Bu arada.
Akıl uyuyor diyor da akıl yok.
Hı.
Ben kazandım.
İzlediğiniz için
Arkadaşlar iki video Sanaz'a Sanaz bir dürüst ol.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben kazandım.
İki kere üst üste <laughs> kaybettim.
Önemli olan dostluk mücadelemiz. Gel seni bir öpeyim.
Kardeşim benim.
Sana çok güzel bir kombin düşünmüştüm. Seni ilk defa kanlı canlı öyle göreceğim. altmış beş yaşındaki anneanne kombini sana ilk videoda geliyor.
Bir sonraki videoda.
Şalvar, şalvar, tülbent.
Bir önceki de mi ben kaybettim?
İkisini de sen kaybettin. Şey yapabiliriz aslında. Buna gelen like'a göre ama şey,
Ona ceza, onu yapmamız lazım.
seni hem anneanne gibi giydirip hem de şey mi yapsak? Öyle mi alışverişe İngilizce gönder?
Hayır, saçmalama. Alakası yok. Öyle bir şey yok.
Aa, bir dakika bak, bunun bunu like atsınlar. Bunu yorumlasınlar.
O, o bir önceki.
Hayır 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 bir dakika. Seni evet bak şöyle düşünün, şurada bir türban var. Şurada bir anneanne elbisesi, böyle Fatma Gül elbisesi.
Hayır, lütfen yapma. Tamam, öyle bir şey yapalım. O zaman Marmara Park'a gitmeyelim. Orada herkes beni tanıyor.
Öyle bir şey yok. Ki kimse bir tane uçarmış sana.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim bak, ben riski göze aldım, oynadım.
Kimse seni tanımıyor çünkü.
Ya oğlum sen nesin, hayırdır? Tamam. Arkadaşlar bu video biraz riskli oldu. Yani ama evet eğlence.
Ama çok güzel bir video oldu. Evet.
Ya dün biz bir video çektik ama beğenmedik. İşin gerçeği, hiç yalan söylemeyin. Ben dobra bir insanım.
Ses de çok güzel değildi.
Ses de çok iyi değildi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi size şunu açıklayacağız.
Ama buradaki şimdi sana dünkü eksikliğini kapattı.
Bizim bir çekilişimiz var. Onun detaylarını şimdi Doğukan söyler size.
Onun
Söyler.
her beş bin abonede üç kişiye yüz dolar para vereceğiz.
Evet. Ama şu şekilde olacak. Kanalı e, abone olmanız gerekiyor. Yorumlardan seçeceğiz e, kazananı. Doğru mu diyorum?
Doğru, devam et.
Yorumlardan seçeceğiz e, ve e, online bir şekilde seçeceğiz. Yani beş bine geldiğimizde e, Instagram'da söyleriz. Online olarak şey yaparız.
Ve bunun dışında şöyle de bir şey var. Abi şu surat bakın ne kadar anneanne suratına değişecek. Sadece bekleyin.
Suratımı değiştiremezsin.
Tamam, gözlük bak, kıyafetin bir tane gözlük.
Sadece kıyafetim.
Mü, e bak efsane. Üstüme su döküldü sustum. Kafama un yedim sustum. Ama ya ümmeti Muhammed, kıyamet bugündür.
Tamam. Bunların hepsi intikamı geri gelecek. Hiç merak etmeyin. Tabii ki de sonraki oyunlarda yine ben kazanırım.
Hayır. Benim avans verme devrim bitti arkadaşlar. Avans diye bir şey yok.
Göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu arada bir sonraki video için,
Sizi çok seviyoruz ve Doğukan'ın ağzını kapatıyoruz.
bir sonraki video için istediğiniz bir video varsa sana anneanne kılığında olsun isterseniz bundan sonra sana anneanne kılığında getiririz.
Ben bir şey demeyeceğim.
Diyemezsin, sen cezalısın, sus.
Gel kalp yapalım.
<laughs> Şu da şey getir kalbi, bir ufak bir şey daha yapayım içinde. Berkan'ın olsun. Gel. Bu da Berkan'ın.
<laughs> Onunki biraz kalp olmadı gibi. Biz kalp yapmasak.
Videoluk bu kadar yeter. Hikayelere değineceğiz sonra. Değinecek çok konular var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapat onu.
Anneanne.
Kapat onu.
Anneanne. Ha yok, bizim erkek çocuğumuz var.
Yani kafana vurayım.
Babaanne.